Evet şimdi Kasımpaşa deplasmanına gidiyoruz chat. Ali Yavuz, Osimhen, Kartal, Çağlar Söyüncü. Oğlum bu çok güzel olmuş lan bu. Haftanın takımı falan çok güzel gözüküyor böyle. Bunlar güzel olmuş, beğendim.
Hello and thanks for joining us live here on E A T V.
Sivas, Kasımpaşa
I'm Guy Mowbray.
konuk.
Alongside me is the former England striker Steve Smith, and we've got action from the Super League for you today.
Burak'ın golüyle geçen hafta puanı kapmışlardı. Bakalım bu maçta ne yapacaklar?
Jim, what can we expect from the game now?
Efkan ne pas verdi ama pas yerine gitmedi.
Always, Guy, it's a pleasure to be here.
Gitse süper pastı.
Anticipating a good game match.
Metin iki mi geçeyim?
Certainly been buzzing in here ahead of kick-off.
<laughs> Ne alaka oğlum? <laughs>
Hopefully, we're not disappointed.
Oğlum F C oynuyoruz bir anda, nereden? F, F C'nin ortasında Metin iki geç abi, ne alaka
This is how the hosts line up.
Yeah, four five one.
nasıl diyeyim? Şimdi korneri kullandılar. Kafa!
The lower struck early.
Oo, Barak! Barak bu nasıl bir tarak? Güzel gol attı. Kasımpaşa bir sıfır öne geçiyor dakika sekizde Barak'la.
one nil as the ball gets rolling again.
Vay Barak vay, ne koydun be koçum ya. Barak kullanıyor korneri.
Been delivered.
Burak Koca kafasıyla oraya gitti.
That's been cleared away.
Kafayla indirdi. Emrah. Kamara. Rodriguez. At artık ulan at. Şimdi Efkan. Emrah atarsa pası tehlike. Attı ama topu kontrol edemedik.
He's able to come away with the ball.
Evet şimdi Efkan. Burak yukarıdan istedi topu da o nereye anasını satayım, yukarı dediğimiz yere. Nereye attın be koçum, yedim sen ya.
The past fifteen minutes or so, created lots of chances too.
Topa sahip olmamız yüzde yirmi altı.
You just think if they do go on to get another, it's for the opposition to find a way back into this.
<laughs> Bu maç harbiden manyak bir maç oluyor arkadaşlar. Güzel. Hadi aslanlarım. Güzel. Koş koşum aşağıdan. Al bakalım. Hadi Rodriguez. Nereye atıyorsun be oğlum? Bu nereye bu pas ya?
Too much given away, cleverly won.
Da Costa.
And this could be.
Parade. Abi Sivas bok yedi.
It's there, and it's a goal. That's a real settler for them. Two in front now.
Sivas bok yedi chat. Evet Kasımpaşa saplayacak bu maç belli.
And the game restarts with the score two nil.
Durum iki. ikide biterse bu maç iyi anasını satayım. Yok yok en zordu oyun Oğuz. Oyun en zordu ama çok kötü yapay zeka. Acayip hiçbir şey yapmıyorlar oyuncular yani. Oğlum buradan atar mıyım lan? Güzel yerden free kick de.
Seen as a foul, free kick.
Ben free kick kullan ilk kez kullanacağım oyunda galiba. <laughs> Allah aslında yer güzel ha bak, atılmayacak gibi bir yer değil. Şöyle laps diye asabilir miyiz chat? Ha?
Oh, good strike.
Oo! Ay gol oldu sandım lan.
Bit of a gamble to have a go from there, but it very nearly worked.
<laughs> Bir an gol oldu sandım anasını satayım.
Great effort, guys.
Good defending to end the the attack.
Vallahi bana aşırı kötü geldi, bilmiyorum chat. Ya bir adam gibi bir futbol oyunu çıksa da bu oyunların yerine bir güzel bir futbol oyunu olsa ya. Oh.
Well, if you go to ground like that and don't get the ball, you will likely get a card.
Kırmızı. Uy, kırmızı kartı yedi lan. Burak görüyor musun? Burak kırmızı kartı yedirtti adama. Evet. Sivas on kişi kalan rakibine yüklenmeyi deniyor.
Samuel Mudise.
Rodriguez neler yapıyorsun la?
On the ball there.
Sen ne, Allah seni kahretsin la.
Barak.
Evet, dakika yetmiş dört. Maçta hayatsızlık devam etmekte.
Play for a throw and maybe just a lap to concentrate.
Maç leşimsi bir maç olmakta. Muhtemelen iki sıfır yenileceğiz.
Antonin Barak.
Yani bir gol bile çıkacağını zannetmiyorum.
Now, can he get the crossing?
Hiçbir hareket yok çünkü takımda hala. Barrak.
And that has stopped any potential danger.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yaptın la?
Strong play to keep possession. And this could be.
Offside.
And it's in.
Oğlum offside olmasa golü yiyeceğiz ha.
Oh, no. It won't count for anything.
Oh, how close was that?
Acayip yani, acayip yiyorduk az daha chat.
It's a composed finish as well.
Evet, bu F C yirmi beşi bunlar bu sene galiba yapamamışlar abi şeyini. Bu kariyer modunu bilmiyorum.
Struggling to keep the ball there.
Çok güzel oynadık orada. Yaz bunu.
Could take things forward a notch here.
Ne yapıyorsun be oğlum?
Genuine chance.
Allah da sizi kahretsin emi.
And that could mean game over.
Yeah, it really could, Guy. And time ran out for them.
Sizi Allah kahretsin emi.
What they had.
Yazıklar olsun la. Böyle bir gol kaçar mı lan chat? Lan neler oluyor lan yine? Lan böyle bir gol kaçmaz be.
The game almost over.
Yüüü, yazıklar olsun lan size.
Both on the wrong side of the score. It's been a bleak one to beat.
Barrak.
Yeah, they'll be disappointed with the performance. Just didn't keep the ball well enough.
Mardota. Aytaç Kora.
They were a bit sloppy at times, and the goals conceded, that's gonna really concern the manager.
Brakçalo. Aga bu maç bu zulüm bitsin ya.
And the attack is over. Really good defending.
At lan at.
There's a chance for the breakaway here.
Burak yazar mı?
It looks the right ball. And it's a decent stop by the goalkeeper.
Evet, burada ben kendim gol atmak için bu golü de ben yedim. <laughs> Hadi oğlum bana at da koyayım.
And here it comes.
Atacağın ortayı senin mi?
Not the best of clearances.
Hadi bir orta daha lan.
Good cross into the middle.
Koydum. Yuh!
And he got his head to it.
Ya senin bir doksan boyun var.
Horribly poor effort.
Bu ne biçim kafa ya? Bu nasıl kafa, Allah seni kahretsin ya. Hoca da bizi yedi alıyor. Sorun bizde sanki hocam. Hocam sen de kafayı yemişsin, ben seni sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim hocam. Sanki sorun bende gibi sen beni yedeğe çekiyorsun. Dakika altmış ikide beni oyuna sokuyorsun. Burada oynanmamış mıydı o maç? Ha, bakmadım o zaman. Yani sorun ben miyim hocam? Burada sorun ben miyim hocam? Takımın bütün sıkıntısı bende mi hocam? Ben sana soruyorum. Takımın bütün sorunu ben miyim? Yani hedef ben miyim hocam? Hayırdır?
Evet Burak.
They could go a long way with this.
Burak neler yaptı? Bir de Allah.
Where it ends.
Ulan bir de vuraydım gol olacaktı. Hwang Ui-jo.
Chance to get something going here.
Kendisi Squid Game'den yeni transfer. Anam.
Oh, well, the keeper can breathe a big sigh of relief.
Evet, Squid Game'den yeni transfer. Nikolic.
Well, how close was that? He's so unlucky not to score there.
Burak orada aldı topu. Güzel oyunlar.
It wasn't far away, was it? They do well to create the chance.
Paulili.
They just couldn't quite finish it off there.
Burak yukarı attı. Emrah bir daha Burak.
Might they be left to rue that one not going in?
Burak çok güzel hareket. Burak.
This has to...
Burak vurdu.
It's in!
Mükemmel bir gol be koçum.
Amazing goal, kicking off his new project in just the right way.
İşte bu gol be. Şu golün güzelliğini görüyor musunuz chat? Yılansal. Yılansal bir gol. Yılansal.
Well, if we take another look, he just glides past his man. The defender just can't live with him.
Ampul gibi astı. Ya biz pozisyon bulabilsek gol atacağız abi. Pozisyon bulmakta sorun yaşıyoruz ya.
Good work from the keeper to get deal with it there.
Pozisyon bulmakta sıkıntı yaşıyoruz kardeşim. Takımda pozisyon bulma sorunu var ya.
Chance to level.
Çeken. Çeken bilir. <laughs> Oğlum bu ne anasını satayım? Kendi topuna kendi gitti, topunu aldı. Nasıl bir çalım lan bu?
Decent chance this, and it's not missed by that much.
Çok garip şeyler yaşanıyor ha. Burak istedi aldı.
Be a chance to break here.
Aşağıya da attı topu. Burak bir daha istiyor. Burak önünü boşalttı. Burak araya kendini soktu.
Well, to get past his man.
Burak vurdu.
And so close.
Kıl payı kaçıyor, kıl payı. Paulili Burak oynadı. Burak. Burak topun kontrolü çok güzel onda. Burak vurdu. <laughs> İkiyi buluyor, ikiyi.
And he's got another.
İkiyi buluyor. İkiyi buluyor. Yakaladı, attı.
Here it is again, and he catches this so well. It's a great technique. The power just
on beş metreden sapladı. Önünü açarsanız.
The lead is now two as the game.
Vallahi önümü açtılar Overlord. Önümü açtılar laps diye koydum moruk. Hat-trick gelir umarım ya. Evet, dakika seksen. Bir gol daha istiyoruz Burak'tan. Burak topun dışarı çıkmasını engelledi. Evet, Burak oradan şimdi kanattan gidecek. Topu çekti. Arkadaşını attı. Burak istiyor topu. Nereye lan? Nereye lan? Koçum şu pozisyonu yediniz ya. Şu pozisyonu yediniz ya. Evet. Alanya'yı en azından yendik. Bera çeken miymiş adı?
There is the final whistle.
Adama çeken dedik durduk.
Plenty of positives for them to take away, not least the three points too.
Bir tane altmış sekizde bir tane seksende sapladık.
Yeah, it was a positive performance.
Güzel.
Some of the play today was great to watch.
İki tane attık kardeşim.
They moved.
İyidir.
Sivas'ta sonunda bir üç puan getirdik. Bir üç puan getirdik. Ligin durumuna bir bakalım mı? Ligde neler olmuş? Ligde neler olmuş bir bakalım. dört tane de puanımız gelmiş. Yani tabii topçuya ne kadar hız verirsen ver, boyu ile ilgili, boyu ve kilosu ile ilgili bir şey yapamıyoruz maalesef sevgili arkadaşlar. Çok hızlandıramıyoruz, atik yapamıyoruz karakteri. Ama daha da vermeye devam edeceğiz. Şu anda ligdeki durum, puan durumu, lider e, Galatasaray on beş, Fenerbahçe on iki, üç puan var. Ee, ama maç eksiği mi var? Nasıl oluyor bu la? Ha, Fenerbahçe'nin maç eksiği var. Galatasaray oynamış. Fenerbahçe yenerse puanlar eşit olacak. Bakalım neler olacak. Lüks saat markasıyla bir işbirliği yapalım kardeşim hemen. Hemen bir lüks saat markasıyla. Oo bak. Hedeflerine odaklanmaya devam et. Başarı mutlaka gelecek. Ya görüyor musunuz arkadaşlar? Kardeşim biz saat markalarının falan yüzü bir insanız yani bugüne bugün. Öyle de bir adamız yani, anlatabiliyor muyum? Göztepe Sivas. Yine mi yedeğim hocam? Ya seni kurtaran adamı sen yedek medek tutuyorsun. Vallahi sen garip bir adamsın hocam. Bak ben sana söyleyeyim. Milli takıma seçildin. Bak milli takıma gidemiyorduk, gördünüz mü? İyi, İngiltere milli takımı oldu. İyi. Demek ki abi bu oyunda Türkiye milli takımını yapamıyorsun ama diğerleri var. Yıllardır hep böyle niyeyse. Evet. Vay, Beats elçisi olduk kardeşim. Evet, maçtan önce hep Beats kulaklıklarımla arkadaşlar ee, çalışıyorum. Bundan dolayı tabii kendimi zinde hissediyorum. Ee, kulaklıkları tavsiye ederim arkadaşlar, futbolcu kardeşler. Oğlum yine mi biz yedeyiz? Bak hoca. Hoca bak kendine gel hoca. Şşş. Senin yani hoca hayırdır? Göztepe maçına bizi yine yedek çıkarıyorsun. Dakika elli yedide bizi oyuna sokuyorsun hoca. Hoca bu gidişle ben de sana sokarım bak, kafayı takarım. Anlatabiliyor muyum hoca? Bizim canımızı sıkma hoca. Hoca bizim canımızı sıkma. Biz de seni sıkarız hoca. Güzel orta gol getirir. Getirin ortayı.
Delivered into the box.
Ulan güzel bir orta açsaydınız.
It's not finished yet.
Evet, Göztepe maçında yine yedekten oyuna giriyoruz. Burak girdiği gibi yazıyordu golü lan.
Playing his luck.
Hadi bakalım.
And the shot thwarted.
Hocam bizi Borussia Dortmund istedi. Biz Sivaslı bir kangal olduğumuz için gitmedik, biliyorsun değil mi hocam?
Surely they need to play a little bit higher up the field.
Biz bir kangal sevdalısı olarak gitmedik.
A lot of quality to the team, and I'm sure the club are delighted to have him on board.
Oğlum basın da basın da basın da. Aman diyelim.
I'm really looking forward to seeing his debut.
Aman diyelim. Evet şimdi Sivas için. Oğlum o neydi lan? Çok iyi aldık topu ha.
Scrambled in the thick of it here.
Aman Burak çok iyi gidiyor. Burak çok iyi gidiyor. Burak gidiyor. Burak gidiyor, önünde boşaldı.
This finds a useful position here.
Burak gitmeye devam etti. Burak hoca penaltı. Mertens ne oldu? Oğlum herif ne ayak koydu aldı lan önüme. Bir de aha.
Body in the way. Good work.
Oy oy oy. Aa! Lan nasıl direkten döndü o top be?
Not the end for the move they were looking for.
Hay Allah be. Ulan nasıl direkten döndü o be?
Well, they were so close to taking the lead.
Hocam attın. Uf, bunu yazdım, bunu yazdım, bunu yazdım. Burak, Burak vurdu ve golünü atıyor yetmiş beşinci dakikada. Affetmedi. Ne uçtum la?
Well, here we can see it again, and we've got to praise the assist.
<laughs> İyi gittim geldim bak.
It shows great vision to see the pass and execute the back heel.
İşte bu.
And then once he's through, there was never any doubt, was there? Hits it hard and through, and the keeper just can't react in time.
yetmiş altıncı dakikada çaktık golümüzü. Ama Manay'ın pası da harbiden mükemmel bir pastı yani Mike'cim. Victor Hugo sefilleri yazıyor, maça giriyor. <laughs> Evet, van aman. Oğlum bu Nikolic ne iyi kaleciymiş la bizim. Acayip toplar tutuyor ha.
Well, that brings the match to a close. A frustrating fans in attendance, and it's three points dropped.
Vallahi çok iyi üç puan. Çok iyi üç puan chat. Kim derdi ki Şahin M S Yapı Sivas Spor takımında taraftarların gözde oyuncusu olacak? Niye demesinler lan, girdim golümü attım. Köstürdüm geçtim. Ay sonunda arkadaşlar haftanın takımına seçilmişiz kardeşim. Mertens kardeşimin yanındayım de. <laughs> Oğlum ben forvetim, benim Mertens'in yanında ne işim var anasını satayım. Nasıl oluyor la bu? Şu fotoğrafıma bak ya. Şuna bak ya. Nerede lan bu şeyi? Ha. İleride Piatek El Nesiri, arkada Burak Şahin Mertens'e. Enteresan. Evet, yeni maça geçelim. Oha, İngiltere. Dostluk maçında arkadaşlar kadroya girebilecek miyiz chat? He? Evet, bizi seksende oyuna soktu. seksende oyuna girdik. Ya Mike'cim fiziğimiz öküz gibi ya.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Oha İngiltere. on numarası mıyım lan ben bir de İngiltere'nin? Vay anasını satayım, nasıl oldu lan bu? Burak İngiltere'nin on numarası olarak sahaya giriyor. İngiltere milli takımı Hollanda ile bir dostluk maçı yapıyor, hazırlık maçı. Kane yerine oyuna girdik.
Just ten minutes to go.
De Jong. Weghorst.
Donyell Malen.
Malen.
And it's with Dumfries.
Dumfries. Dakika seksen iki.
And given away by the Netherlands.
Şimdi Maddison. Grealish. Maddison yeniden.
Palmer.
Palmer.
Rice with it.
Maddison. Çok kötü hareket. Oğlum ben on dakikada girip kendime nasıl göstereyim ki hocam? Gözünü seveyim ya. Sivas'ta oynayan bir adamım ben ya.
Working under the pressure.
De Jong.
And now they try to go forward. Donyell Malen.
Malen. Oğlum herifler ne kadar hızlı oynuyorlar lan. Biz ne çekiyormuşuz Süper Lig'de anasını satayım.
And it's with Dumfries.
Evet Malen.
And players waiting in the centre.
Dumfries. Neler oluyor orada?
Well, that's a fine-looking pass.
Bir şut Reijnders'ten. Top dışarıda.
He hit it with power.
Dakika seksen dört sayın seyirciler.
Lumbering up from substitutes. And now both Will make personnel switches.
Maddison.
Well, there's still scope for late drama here.
Grealish. Burak istedi, topu oradan aldı.
Five minutes left and just one goal between the sides.
Şimdi topu aldı. Grealish'e koş dedi. Koştu Grealish. Onun önüne doğru bırakacaktı Burak ama çok hızlı gitti top.
And clears his lines.
Dakika seksen altı. Frimpong.
Tijjani Reijnders.
Evet şimdi Burak.
England recovering possession well.
Attı pasını Maddison. Bowen. Eyvah, topun bana geleceğini anlayamadım. Pas istiyordum Alexander'dan. Frimpong. Burak güzel müdahale.
Tackle, it'll be a throw.
Vallahi herhalde bir şey yapamayacağız arkadaşlar ama zaman çok az ya.
Tijjani Reijnders. Now with De Jong.
Xavi.
Reijnders. Lovely tempo to this passing sequence.
Reijnders. Frimpong.
Koopmeiners.
Koopmeiners. Xavi. Oğlum bu Xavi ne la böyle? Seri bir çocuk. Koopmeiners. De Jong.
Weghorst.
Weghorst. Koopmeiners. Ama Alexander Arnold. Burak. Oo hocam.
Jarrod Bowen.
Hocam sarı kart hocam.
Advantage in operation.
Evet Burak yan. Oha. Oha. Burak manyak bir top aldı oradan.
Trent Alexander-Arnold.
Burak attı ama kaptırdılar topu.
Phil Foden now.
Oğlum nasıl top aldım lan orada?
Terrific tackle.
Bacağı açtım üç metre nasıl satayım.
De Jong. Malen with it. Frenkie de Jong.
Ulan bir tane pozisyon olsaydı bir şut çekseydim bari öyle bitseydi bu maç be.
Donyell Malen. And return to De Jong.
Evet De Jong.
Malen.
Malen dışarı atan.
Narrowly off target here.
Well, it's still all to play for.
Bana yaptığın hareketten sarı kartı yedin koçum.
That was a good
Demin ayağımı kırmaya yönelik bir hareket yaptın çünkü.
Well, the referee took note of the earlier infringement, and a booking it is now.
Evet son atak olabilir.
Mitchell. The referee says that will be all, and it goes into the history books as a defeat for England.
Maç bitti. Yani pozisyon olmadı, yapacak bir şey yok. Pozisyon olsaydı belki bir şeyler denerdik ama ya bitiriciliğimiz çok yüksek.
Stuart, your thoughts?
doksanlarda yani doksan üç mü doksan dört mü ne galiba. Ama tabii top bulmak lazım. Pozisyon bulmak lazım. Oradan gol atabilmek için.